doksan o- olabilir mi? <laughs> Abi heyecanlandım.
doksanlar olur.
Acaba nasıl bir şey olur?
Tamam, ver hadi bana mikrofonu, geri bas. Gerisini bana bırak, iki adım geri kaç. Geri geri sönük gözünü feri, vakit az nakit yok. Peki kime deli deriz hadi sor. Sana krom kaplama som altın düşler. Saman altından yürütülür işler. Fosforu parlayan balıklara ağlar. Bosforus ağlatır avlar derken sen de mi istiyorsun lan seni gevşek. Dili bozuk eşek. Battle'ım refleks gibi sana flashback. Yaşatırım keş gibi gezme etrafta bu gelen express benim, ezerim seni. İşte delisi evin. Peki bu nasıl edep, bana bir yudum su verin diyene vuranı gördüm, titredi elim. Açık ara fark var, git iyice geril.
Abi. <laughs>
<laughs>
Abi. Abi.
Böyle.
Abi saygılar abi.
Abi ben öpeyim abi.
Oh.
Oo.
Ben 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 kardeşim on iki yaşındaki Arman'a ben şey görevimi tamamladım.
Wow. Görevimi yerine getirdim.
Hadi bu saatten sonra <laughs> siz
Güzel bir. Buna yeni bir şey yazsam daha etkili olur tabii ki.
Abi bu nasıl bir şey?
Abi hemen <laughs> abi sana WhatsApp'tan gönderiyorum.
Ne yaşadık biz ya şu an? Biz şu an ne yaşadık ya?
Şey vardı ya.
<laughs>
Abi işte Kurtlar Vadisi'nde kahve baskını abi kestane gibi çizdi gitti kahve <laughs> diyor.
Nasıl devam edeceğiz abi? <laughs>
Bir daha <laughs>
Wow. <laughs> Bütün